Merhaba, Avukat Bilgehan Utku ben. Ee, bu videomda sosyal medya paylaşımlarının boşanma davalarında delil olarak kullanılıp kullanılamayacağı hakkında e, kısa bir bilgilendirmede bulunacağım. E, boşanma davasında sosyal medya paylaşımlarının delil olarak kullanılıp kullanılamayacağı hususu e, tarafıma oldukça e, fazlaca yöneltilen sorulardan bir tanesidir. Özellikle burada yapacağım açıklamalar genel geçer bir açıklama olup her boşanma davası sebebi teşkil eden durumun e, kendi içinde analiz edilmesi e, gerekmektedir. E, önemli olan delil göstermekten ziyade elde edilen delillerin nasıl elde edildiğidir. Zira sosyal medya paylaşımları boşanma davalarında delil olarak kullanılabilir. Örneğin eşlerin birbirlerinden gizli açtıkları sosyal medya hesaplarındaki konuşmalar, e, bu konuşmalara ulaşılması durumunda bunlar hukuka aykırı delil olarak kabul edilmemektedir. E, buna ilişkin Yargıtay kararları e, da bulunmaktadır. Zira aynı konutta elde edilen ve eşlerin ortak kullanım e, alanlarında var olan bir delilin e, boşanma davasında kullanılması o delilin e, kusur belirlenmesinde kullanılmasına engel teşkil etmemelidir. E, Hukuk Muhakemeleri Kanunumuzun yüz seksen dokuzuncu maddesinde hukuka aykırı olarak elde edilmiş olan deliller mahkeme tarafından bir vakanın ispatında dikkate alınamaz. Bir vakanın ispatı için gösterilen delilin caiz olup olmadığına mahkemece karar verilir. E, düzenlemesine e, yer verilmiştir. Peki hangi hususlar hukuka aykırı, hangi hususlar hukuka uygun delil niteliğindedir? Şimdi e, WhatsApp, Facebook, Twitter, Skype, Instagram ve bunun gibi tüm sosyal medya ile e, e- mail gibi sosyal mecralarda yapılan paylaşımların boşanma davasında delil olarak kullanılıp kullanılamayacağı hususunda e, mahkeme kararları yol göstericidir. E, bu sosyal medya hesaplarındaki paylaşımlar e, boşanma davasının sonucunu oldukça fazla etkileyebilmekte e, ve e, delil niteliğine haiz iseler bu delilin kullanılan boşanma davası e, avukatına büyük yarar sağlayacağı aşikardır. Boşanma davalarında örneğin bir eş diğer eşin sosyal medya hesabına girmeden, onun özel şifrelerini kullanmadan, herkese açık olarak paylaştığı fotoğraf, yazı, video gibi verileri veya yer bildirimlerini herkesin görebildiği diğer paylaşımları boşanma davasında delil olarak kullanabilecektir.
Yine sosyal medya hesaplarında yapılan paylaşımların hesabın sahibi olan eş tarafından paylaşılmasında herhangi bir abes bulunmamaktadır. Ya da aynı paylaşım ortamında bulunan eşin bu konuşmaları herhangi bir hukuk dışı yöntem kullanmadan elde etmesi ve delil olarak kullanımının mümkün olduğu tarafımızca da değerlendirilmekte e, ve bu gibi e, durumların e, Yargıtay'ın yerleşik içtihatlarında da e, bulunduğu hüküm altında alındığı unutulmamalıdır. Nitekim Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun bir kararında eşlerden birinin tuttuğu günlüğün diğer eş tarafından delil olarak ileri sürülebileceği kabul edilmiştir. E, boşanma davası zaten kişilerin özel yaşamını ilgilendiren bir davadır. Boşanma davası açan taraf e, eş ile, e, eşiyle birlikte yaşadıkları mekanda ele geçirdiği eşine ait fotoğrafları, not defterini veya mektupları mahkemeye delil olarak verirse bu deliller hukuka aykırı yollardan elde edilmediğinden mahkemede delil olarak değerlendirilir. Ee, aynı evde yaşayan taraflardan biri diğer tarafın bu delilleri ele geçirebileceğini bilebilecek durumdadır. Örneğin kişi yatak odasındaki bir dolabın içinde ya da yatağın altında diğer eş tarafından saklanan bir not defterini e, ele geçirirse e, bu mekan eşlerin müşterek e, yaşamlarını sürdürdükleri bir e, yer olduğundan tarafların müstakil gizli mekanı kabul edilmesi mümkün değildir. Hiç kimse evindeki bir mekanda bulduğu bir delili hukuka aykırı yollardan ele geçirmiş sayılamaz. Ee, diğer taraftan özel hayatın gizli alanları, özel hayatın gizli alanını ilgilendiren delillerle ispat edilebilir. Nasıl ki eşlerden biri başka bir kişiyle müşterek hanedeki yatak odasında örneğin cinsel birliktelik yaşarken diğer eş tarafından e, kapının zorlanmasıyla kapı kırılarak içeri girilmesinde hukuka aykırılıktan söz edilemezse ortak yaşanan evde bulundurulan e, not defterinin elde edilmesi de hukuka aykırı olarak değerlendirilemez. E, eşlerin evliliğini devam süresince birbirlerine sadık kalmaları yasal bir zorunluluktur. E, boşanma davasında taraflardan birisi vasıtasıyla sunulan hukuka aykırı delil, boşanma davasında esas hakkındaki karara sebep teşkil etmiş ise açık bir hukuka aykırılık olduğundan mütevellit üst derece mahkemelerin e, tarafından yapılacak incelemede e, istinaf yahut temyiz başvuruları ile ortadan kaldırılabilecektir.
Örneğin ortak eve veya kullanılan otomobile kimsenin haberi olmaksızın kişinin bilgisi ve rızası dışında ses kayıt cihazı yerleştirilerek e, yerleştirmek suretiyle elde edilen ses kayıtlarının hukuka aykırı delil niteliğinde olduğunun kabul edilmesi ve tarafların boşanmaya sebep olan olaylarda kusurlarının belirlenmesinde dikkate alan, e, alınmaması gerektiği kanısındayız. Zira eşin şifrelerinin kırılıp yahut kullanılan bilgisayar içerisine yerleştirilen bir düzenek ile konuşmalarının e, kayıt altına alınıp bunların davada delil olarak kullanılması açık bir şekilde delilin hukuka aykırılığını ortaya çıkartacaktır.